4K'da değil mi lan? İnşallah 4K. Şey yapalım.
Ne?
Konumu aç sen. Onun için link attım.
Nereden okuyorsun? İnternetim şey
Nereden götürüyor?
Amına koyayım, ustamın şeyini atmışsın.
Tamam işte.
Bura doğru mu tam?
Açık adrese bak. Oradan kopyala onu. Onu kopyala.
Aman aman. Şeye bak amına koyayım.
Teknolojiye bak.
Allah.
<laughs> Kamera iyi değil mi? Şu an.
Hangisi lan Divit TV?
İki tane çıkıyor herhalde.
Hmm.
Soldaki herhalde ya.
Soldaki.
Ararız olmadı.
Nere lan?
Nereden götürüyor?
Yoldan götürüyorlar.
Tam tarif edersin. Kamera iyi mi şu an? Bak.
İyi işte. İyi. Ya indireceğim bir tık indir. Çünkü arka tavanı çekiyor. Bir tık. Ha iyi ya.
Yol alıyor değil mi? İnmiyor zaten daha.
Tamam işte tamam. Okey. Tamam daha ne olsun ya.
Şimdi ineceğim.
Amına koyayım koltuk ne ara oturdu?
Sikit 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 sikit.
Ha?
Tamam rahat dur. Koltuğu da kırma bu diye koltuk bulamayız.
<laughs> Hazır giden koltuk alalım bir tane.
Vallahi koltuk bulamayız ha. Nasıl kırıldı ya? Çok boktan yere kırıldı ha, ama üzülüyorum.
Bir şey olmaz. Bir iki tane alalım.
1000 lira. Dedim 1250 yazmış. 1000 olur mu dedim.
Takımı var, bir tane sağ var.
Takım yok ki. Büyük ihtimalle elinde bir tane var ya, onun için şey yaptım. Bakayım 900 falan. 900 falan şey yaparsa. Bir de arabada tekleme vardı la.
Allah Allah.
Dün sabah işe giderken bir de bugün.
Sabah gene yapar da.
1500 devirdi ama. İkinci viteste.
Allah Allah.
Böyle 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 oluyor gazdan çekince. O normal zaten biraz yapıyor da abartıydı. Ama motor kulakları sağlam mı acaba?
Büyük araç simgesi.
Oğlum bir de araba simgesi gelmiş ha oraya.
Ha.
Ya sen de kası yap ya.
Nasıl kalkıyor lan?
Ulan motor alsak yollara baksana.
Ha.
Çok birikinti var lan sizin oraya giderken.
Ne motoru?
1-0 olsun araba olsun. Delirdi.
Ne yapar la bu? Ne yapar la? Gidip toplu torku.
Kadıköy'de patlasaydık görürdük şeyi.
Bize de çıkmacı araba çekti. Kapısı lazım abi.
Sanayi 20 kere tır atma şekli ama. Nereden düz mü?
Sağ çamurluk. Sağ park.
Baş şaseye girerdi belki.
Olmadı da.
Ha, şey bir şey olmazdı kornete.
Uğraşamam.
Sağlam mı? Bak nasıl tekliyor bak. Gördün mü? Çok hafif.
Gazı bırakınca mı?
Ya o normal zaten de şu an ekstra bir şey yapıyor.
Gazı bir anda çekince birlikte
Yok o normal. Onu biliyorum. Böyle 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 yapıyor yani.
ayağın gazdayken mi?
Çekince. Düz mü?
Sol sol. Düzde götürüyor da soldan.
Aralara derelere girmek.
Yani oradan dümdüz götürüyor işte.
Bakayım. Göster bana.
Ha, şeyden götürüyor.
Göster bana.
Yani çarşının oradan sol yapıyor. Bak, buradan düz gideceğiz.
Ha.
O yürüme yerini oradan geçeceğiz. Oradan da aşağı.
Ha. 1000 lira 9 1000 lira iyi ya.
İyi.
Başka yok. Adamlar çakma sıfır satıyor ama. Bu orijinalmiş de onu bilmiyorum. Bunu söktüm, ona da baktım. O da İspanya malı.
Tamam.
Diğerki de İspanya malı.
Tamam.
Ve adamınki 2017 modelin şeyi.
Ne olması gerekiyor?
2017 makyajlı kasa.
Bununki mi?
Ha.
Olmaz ki. Oluyor mu?
Ya makyajlı kasa değil de 2017'de hep makyajlı kasalar var çoğunluk. Az da olsa var da.
Ha.
Bir şüphelendim ama.
Fotoğrafını atmadım oğlum.
Vardı fotoğrafı da tam detaylı göremedim. Bakacağız. Bunda da etiket varmış da çamur gibi bir şey olmuş etiket ama.
Lan sıcak buradan mı geliyor? Ha?
Ha. Nereden gelecek başka?
Şuradan ayağımın ucunda.
Oradan motor sıcaklığı gelir.
Yo.
Düz değil mi la?
Aha.
Yollar çok su.
La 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 la. Tamam.
Beymen bantlı şey. Ama sen aynen ırzına mı geçtin?
Ya bir yere gidelim falan dedi. Ha, hepsini takmış. Start bak sen. Ne diyorsun oğlum?
Kırık olanı odaya asacağım ya.
Ha.
Çok büyük lan, çıkartınca çok büyük oluyor. Çok uzun.
Şimdi neydi? Zeynep Salı. O abi nerede?
Kim?
Zeynep Salı.
Zinet salı.
Zinet Salı mıydı? Neydi?
Ha.
Nerede? Sonda mı?
Ne bileyim. Sonra da ne yapacağım?
Ya buna koyayım.
Dur şeyi aç ya.
Bakalım ya.
Nerede ama? Bak ses geliyor şeyden motorda. Duymadım.
Yatırız.
Hava da değişik amına.
Bir kar yağsa da bir makineleri çıkarsak bir drift. Anam.
Geçen gün bir el freni çektim de iyi çekmek gerekiyor.
Evet, iyi çekmek gerekiyor.
Yoksa şey yapıyor, kitlemiyor. Deneriz şimdi.
Mal gibi duruyorsun.
He. Bir yerden dönerken şey yaptım da.
Ama geniş yer lazım.
Bak bunun frenleri şey işte. Cruise'un gibi değil. Cruise şey çok konforlu duruyor. Ne kadar şey yaparsan yap bir şöyle oluyorsun. Ya tutmuyor diyorsun amına.
Kurulum tutmuyor ki oğlum, onun bir sıkıntısı var Çok tuzak oğlum.
Tutuyor la.
Anam üzümlü çiçek yemiş birisi.
Yok lan şey. Hissiyat olarak diyorum. Fren hissiyatı iyi. Şehir içi için öyle. Anam kötü kalktı araba. Anam.
Anam.
Geç amına geç.
Anam süslen test.
Bu kadar insan niye? Kafamda kamera var gidin. <laughs> Gidin utanıyorum.
<laughs> Utanıyorum.
Süreme istop ederim valla.
<laughs> İşte bir de sana bak.
Araba ilk defa ısındı amına koyayım. Bir ay sonra. Nereden?
Sol, sonra sağ.
Sağ mı?
Bu ilk sağ değil, üçüncü sağ. Işıklarda galiba.
Tamam söylersin önce. Ya öyle çıkma. Buradan değil değil mi?
Işıklarda. Mahmut Kemal'e
Tam dönebiliyoruz mu lan? Aha, bu ne ya?
500 metre sonra sağa dönün.
Arabaya bak lan.
Stop da şey bantlı. Beğenmem mantı var. Bembeyaz. Şeffaf da değil. Muayeneden geçmiyor değil mi böyle?
Hı. Çat, ışık vuruyorsa sıkıntı yok.
Beyaz olarak vuruyor galiba ya.
İyi olmaz.
O kırmızılık şey yapıyor. Amına koyayım. Dayı nasıl çıkıyorlar lan? Balata kokuyor evet ya. Ama istop etmedi.
Zorlamadım. Size fazla gaz verdim.
Oğlum el freni çektim. Şey el freni diyorum debriyajı. Bayağı çektim.
Bitti mi araba?
Öne de çok atılmadı da. Kötü şey olmadı yani. Çökmedi. Ama bayağı bıraktım yani. Kavrama noktasından daha çok şey yaptım. Hemen fiyatla deniyorsun kardeşim şunları.
Gaz verdim. Gaz verdin mi?
Verdim. 1500-2000 devirde şey yaptım.
Düz.
Fren testi yapayım mı?
Yap.
Ha?
Yap. Sağa giriyor.
BMW'ye gerek mi? Nereden?
Ha, ilk sağ. Ona göre fren.
Sağ yok.
Paraya oğlum şimdi araba çıkıyor. Anam anam anam. Gir peşinden. İlk sol. Aa, CL mi diyorlar? Kocaman la.
Buralar güzelmiş la. Arabaya bak. Değişik. Allah bak anam anam anam.
Pezevenk baksana. Senin kornanın eski.
Piç. Ara sokaktan geçiyorum biraz. Frene bas.
Çarpsaydık o atar.
Acaba öyle mi olurdu? <laughs> Aslında almaya giderken <laughs> yine kaza yapıyorsun değil mi?
Evet. Farları da alalım lazım.
Abi farda hazırla. <laughs> Ön farda hazırla abi.
Düz. Ana.
Nasıl hedefimiz oldu?
Geç. Sağ serbest. Sen soluna bak. Geç.
Şu karşı yer mi acaba lan?
Düz, sağ, sol.
Ha bura değil. Biz onun orijinal olduğunu nasıl anlayacağız ama?
Şöyle şöyle. Ya.
Yoksa ya adamla çarpması da vardı lan. İkisini yan yana getir.
O artist zaten adam.
İkisine de bakak. Nakitin var mı?
Yok bu kadar.
Ha?
Yok bu kadar.
Kaç lira var?
7 8 4.
400 var amına. Harcadım.
Sol kurum diyor ama. Yanlış yere geldim.
Diğer yer mi?
Tamam.
Belki vardı lan küçük dükkan burada.
Farcık falan diyor. Ya adama dedim mi? Açıklamadaki adres.
Ha.
Evet.
Diğer yere gidelim.
Ben neredeydi ama ya? Düz mü?
Diğer yeri işaretlesene be.
Evet.
Nereden?
Benim sol yapma diğerinden gel sol. Zaten geldim yer burada da.
Bak kız atlıyor yine burada. Bunlar güzelmiş ya. Düzenli. Sol yok. Lan biz yine aynı yere geldik.
Evet değil mi? Ama bu cadde üzerine diyor. Sağda diyor 150 metre sonra bak.
Abi kırtasiyeci misin amına koyayım? Adamın konumu da nasıl konumsa.
Böyle bir yer var mı? 70 metre. Anne böyle bir şey yok ama.
Arasana adamı be. Adam ara be. Adam arasana.
Oğlum bunu
Adam arasana be. Ara ara direkt. Ara. Açıklamadaki konuma gittik şey amına kapalı işte oran.
çek abi. Alo selamünaleyküm. Abi Peugeot stopu için gelecektik de konum atar mısın WhatsApp'tan sana zahmet? Bu numaraya at abi sen. Tamam abi yazıyorum. Numarayı kopyalayalım.